Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, farklı bir videoyla sizlerle beraberiz yine. Bugün videomuzun konusu bir versus dokuz. Evet, yanlış duymadınız, bir versus dokuz. Ben tek başımayım. dokuz tane arkadaşımız bir olacak ve bana rush atacaklar. Ben bir binayı tutacağım. Onlar da o binaya girmeye çalışacak ve beni vurmaya çalışacaklar. Yani zor bir oyun olacak. Bayağı zorlanacağımı düşünüyorum ama işte belli olmaz yani. Biz de boş değiliz sonuçta. Neler olur neler. Onu oynayıp göreceğiz. Şimdi önce ben bir lootumu yapıyorum. Lootumu yaptıktan sonra Pochinki Villa evini alacağım. Pochinki Villa evi neresi göstereyim size. Buradaki ev var ya, tam burası. Ben burayı alacağım. Sonra onlar apansızca, zalımca bana rush yapacaklar. Lootumuzu güzelce yapacağız. Silahlarımızı alacağız. Mermilerimizi alacağız. O evi savunmaya çalışacağız. Yani sizce savunabilmiş miyimdir? Bilemem, bilemem. İzleyip göreceğiz. Bakalım. İzleyip göreceğiz. Az biraz loot yapayım. Buradan direkt Pochinki'ye geçeceğim. Fişek mi atmışlar orada? <laughs> Fişek atmışlar oradan. Hadi bakayım, hayırlı uğurlu olsun. Gelsin A V M'ler, M iki yüz kırk dokuzlar, A U'lar, Groza'lar. İşimiz zor. Çok zor. İşimiz çok zor. Olsun be. Başarırız ya. Niye olmasın? Bence başarma ihtimalimiz var. Ben hissediyorum be. Bence olabilitesi var bu iş. Bekleyelim ve görelim. Şimdi arkadaşlar ben lootumu yaptım, tamam mı? Ee, bir fişek bulduk oradan. Bir A V M aldık kendimize. E, lazım bence yani. bir versus on oynuyoruz. A V M'mi aldım, M dördümü aldım, tamam mı? Şimdi şöyle oldu. Ben size bir özetleyeyim olayı. bir versus dokuz değil de bir versus on olduk. beş tane ekip var, tamam mı? Her ekip bir yere dağıldı. Bir ekip şurada. Mesela bir ekip şurada. Onun dışında yani beş tane ekip var ve herkes farklı yerlere dağıldı. Buradan rush yaparak benim bulunduğum binaya girmeye çalışacaklar. Ve buraya rush atıp beni vurmaya çalışacaklar. Ben de onları buraya sokmayacağım. Ben de onları vurmaya çalışacağım. Düşen bayılan kalkmıyor kesinlikle. Bayılanı kaldırmıyorlar. Bayılan ölüyor. Arkadaşı tek kalıyor ve rush atmaya devam ediyor. Yani şu an ben savunmadayım. Onlar rush'ta. Bakalım savunma mı başarılı olacak, rush mı? İzleyelim, görelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ekip rush'a çıkacak. İlk ekip gelecek. Nereden gelecek? Bu taraftan geliyor ilk ekip. Gördüm. Sıkıyor, tamam. Çok yere düşmedi o. Oy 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 oy, neler oluyor? Biri düştü. Bir baygın. Evet. Ona bir A V M mermisi çalışmaz mı şuradakine? Şurada biri vardı. Şu zıplayarak bir A V M mermisi sis atıyor. Geçmeye çalışacak. Hayır, öyle yok.
Tamam, bu ekip bitti. Güzel. <laughs> Birinci ekibi bitirdik. Şimdi ikinci ekip gelecek. İkinci ekip nereden geliyor? Şu kulübeden geliyor. İmkanı yok. Sokmam ben bunları buraya da. Mümkün değil. Çok yediler. O da çok yedi. Hangisine sıkacağım önce? Önce yakın. Yakın düştü. Uzağa bir A V M mermisi var mı? Hayır. Uzak da düştü. Tamam, güzel. Üçüncü ekip gelecek. Üçüncü ekip nereden geliyor? Karşıdan geliyor. Yemedi. Yemedi. M dört çalışacağız. Hayır. Bir dakika. Önce birinin düşmesi lazım. Çok yaklaştılar. Morfin düştü. Tek kaldı. Tek kalan nerede? Sis attı. Adamı kaldırmaya oynayacak. O da G G. Alan geldi. <laughs> Kaldı iki ekip kaldı. Nereye geliyor? Arka oynuyor. Bir A V M mermisi denemem lazım oraya. Hayır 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 mermi. Tamam. Body yedi. İkinci body yemedi. on can az. Güzel düştü. Baygını alamazsın kardeşim. Oy oy oy, kırk dokuz var onda. Yemedi. Yemedi. Biri düştü. Düşmedi. O da düşecek. Yok, girme şansı yok kardeşim. İzin vermiyorum. Buraya girişler kapalı. Hadi bakalım. Son ekip kaldı. Herhalde büyük ihtimalle bu oyunu aldık gibi. Şarjörlerimizi değiştirdik. Son ekip istas son ekip şu yukarıda tepede olması <laughs> lazım, geliyor. Bir arabayla bir tane atmam yok mu onlara? Oy oy oy, düşmedi. Bu baygın. Son oyuncuya bay bir A V M mermisi. Üf, güzel. Sonuncuya A V M mermisi attık yani. bir versus onun galibi kim oldu? Ben oldum. Savunmayı iyi yaparız. Savunmayı güzel yaparız. Savunmadan karşıya rush'a ek-, ekibe oyun vermedik. Bu güzel videonun sonunda win alan ben oldum. on kill ile beraber. Bence gayet eğlenceli ve güzel bir video oldu. Yani çok heyecanlandım şahsen. Aşırı heyecanlandığım bir video oldu. Niye bilmiyorum ama rank kasarken bile böyle heyecan yapmıyorum. Çok heyecanlandım çünkü beş ekip birden sağlı sollu peş peşe geldiği için insan biraz panik yapmıyor değil yani. <laughs> Aşırı panik yaptım. Panik yapmama rağmen yine de aldığımı düşünüyorum. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Bence güzel oldu. İyi oldu. Zevkli bir videoydu. Umarım izlerken siz de beğenirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer bunları yorumda belirtmeyi unutmayın. Bu videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoları görebilirsiniz diye. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın.